Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda artık bilişsel gelişimi tamamlayacağız. Peki nerede kalmıştık hatırlayalım. Piaget'in aşamalarında kalmıştık. Somut işlemler dönemi, sonra soyut işlemler dönemiyle Piaget'yi tamamlayacağız. Sonra Vygotsky için de bir parantez açacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Peki somut işlemler dönemi yaş aralığı 7-11. Hangi kademe bu? 7-11 hangi kademe? Tabii ki ilk öğretim, değil mi? İlk öğretim. Peki bu dönem mantıklı düşünmenin başladığı dönem. Mantıklı düşünme başlar. Dikkat, başlar. Peki nerede kazanıyoruz bunu? Soyutta. Başladı evre. Somut, tamamladığımız evre soyut. Peki mantıklı düşünme deyince aklınıza ne gelmeli? Neden sonuç? Mantıklı düşünme bu. Peki sezgiler, artık sezgilerin hayatımızdaki yeri azaldı ama hiçbir zaman sezgiler ortadan kalkmayacaktır. Bu dönemin en temel özelliği odaktan uzaklaşma. Hangi bellek gelişiyor o halde? Kısa süreli bellek. Aynı anda birden çok şeyi dikkate alabiliyoruz. Bu çocuk artık hem Legoların rengine hem biçimine bakabilir mi? Evet. Efendim hem televizyon izleyip hem yemek yiyebilir mi? Kesinlikle yiyebilir, değil mi? Bakın bunlardan bahsediyoruz. Peki odaktan uzaklaşmanın sonuçları aslında bunlar önceki dönemde, işlem öncesi dönemde yapamadığımız özelliklerin tam tersiydi. Hatırlayalım, önceki dönemde ben merkezcilik vardı. Burada empati ortaya çıktı. Diğer adı göreceli düşünme. Başlar ama nerede kazanıyoruz bunu? Soyutta kazanıyoruz. Dikkat. Ben merkezcilik biter, empati başlar. Önceki dönemde paralel oyun vardı. Burada kurallı oyun ortaya çıktı. İşbirlikli oyun. Önceki dönemde ne vardı? Monolog. Burada ne ortaya çıkıyor? Diyalog ya da sosyal konuşma. Önceki dönemde sesli konuşma vardı. Neydi o? Monolog. Burada içsel konuşma ortaya çıkıyor. İçsel konuşma şu. Ses yok. İçimizden düşünmek. Dikkat. Hangi dönem? Somut işlemler dönemi. Önceki dönemde sıralama yapamıyorduk. Burada nesneleri büyüklüklerine göre sıraya koyuyoruz. Önceki dönemde tek yönlü sınıflama yapıyorduk. Burada çok yönlü sınıflama. Hem rengine bakıyorum hem biçimine bakıyorum. Neyin sonucu bu? Odaktan uzaklaşmanın sonucu. Peki bu dönemde zaman perspektifini kazanmaya başlıyor. Zaman perspektifi şu. Dün, bugün, yarın. Peki bugünü zaten dikkate alıyorduk. Şimdiki zaman. Artık geçmişi de dikkate alıyoruz. Geçmiş çünkü somut yaşantılarımızdan oluşuyor. Hangi zamanda sorun yaşıyoruz? Yarın, yani gelecek zamanda sorun yaşıyoruz. Zaman perspektifi eşittir zamanı kavrama. Peki artık geçmişi hatırlayabildiğime göre işlemleri de tersine çevirebilirim.
Efendim 4 değil mi? Toplamanın tersi çıkarma, çarpmanın tersi bölme, maddenin halleri. Bakın gördüğünüz gibi bu dönemde kazanılır. Madde konumunu kazanıyoruz. Madde konumu neyle ilgiliydi hatırladınız mı? Maddenin miktarı. Peki efendim ne demiştik? Bir hamurum var. 3'e bölüyorum. Az önce mi hamurum daha fazlaydı, şu anda mı? Aynı. Bakın bu dönemde artık miktar değişmiyor. Tüme varım ortaya çıkar. Tüme varım ne? Somuttan hareket ederek soyuta ulaşmak. Değil mi? Bakın 10 keçim var. Bunlar beyaz. O halde diyorum ki buradan hareket ederek tümel bir sonuca ulaşıyorum. Keçiler beyazdır. Somuttan soyuta gittik. Peki değerli arkadaşlarım, bir markete gittim. X marketi fiyatlar yüksek. Y marketine girdim fiyatlar yüksek. Z marketine girdim fiyatlar yüksek. O halde Türkiye'deki bütün marketleri dolaşamam. Şimdi genelleme yapacağım. O halde Türkiye'de fiyatlar yüksek. Somuttan soyuta gittim. Tüme varım. Tüme varım şöyle karşımıza çıkabilir. Tez, antitez, sentez. Tez parça, antitez parça, iki parça birleştirince bütün. Ara buluculuk gibi düşünün. Dikkat. Mesela bir grup öğrenci diyor ki biz ders işlemek istiyoruz. Bir grup öğrenci de teneffüse çıkalım diyoruz. Tez, antitez. Peki tüme varım ne? Bunları birleştir. Hocam o zaman arkadaşlar o zaman 5 dakika daha ders işleyelim, sonra teneffüse çıkalım. Eklektik, arabuluculuk. Egoyu düşünebilirsiniz. İd, ego, süperego. Ara bulmak, arabuluculuk. Bu da tümevarım. Dikkat. Peki artık parça bütün ilişkisini de kavruyor. Ankara-Türkiye ilişkisiydi bu, hatırlayalım. Ankara Türkiye'dedir. Türkiye Ankara'yı kapsar. Tanıdığım Ankaralılar aynı zamanda Türkiye'lidir. Çocuk bunları oturtuyor. Peki bu dönemde, önceki dönemde yapamadığımız pek çok şeyi rahatlıkla yapabiliyoruz. Ama bu dönemin bir sorunu var. Nedir o? İşlemler somut olmak zorunda. Yani soyutu kavramakta zorlanıyoruz. Mesela bu dönemde atasözlerini, deyimleri ilkokulda öğretiyoruz. Haklısınız. Ama bir sorun var. Çocuk soyut şeyleri anlamakta zorlanıyor. O halde somutlaştıracağız. Şöyle bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi somut işlemler döneminde kazanılan bir düşünce özelliği? Bakın somut. Kazanılan, görülen. Sayıları anlama. Sezgisel düşünme 4-7 işlem öncesi dönem. Deneme yanılma zaten doğduğumuzdan beri vardı. Duyu motorun en temel özelliği de hayat boyu devam ediyor. 0-2. Sembolik düşünme işlem öncesi döneminin 2 ile 4 yaş aralığıydı. Sembolleri kullanma, dili öğrenme. Güçlü idealizm gelişimi aklınıza ne gelmeli? Ergen ben merkezciliği, soyut işlemler, sayıları anlama. İşte bu. Nedir bu? 4 işlem. Hocam 4 işlemi öğrendiğimiz dönem. Tabii ki toplama, çıkarma, bölme, çarpma. Bunlar hangi dönemin tipik özellikleri? Somut işlemler dönemi. Şimdi soyut işlemler dönemi 11-17 bir soruyla başlayalım mı değerli arkadaşlarım? Herkes buraya ulaşabilir mi? Hayır, herkes buraya ulaşamaz.
Buraya ulaşmak için ne lazımdı? Zengin yaşantılar. Peki dünyada herkes zengin miydi hocalarım? Hayır, garibanlar vardı. Dünyayı yakarsa garibanlar yakar. Bunları hatırlatmak istiyorum. Peki bu dönemde gördüğünüz gibi mantıklı düşünmek kazanılır. Nerede başladı? Somutta. Empatik düşünmek kazanılır. Nerede başladı? Somutta. Dönüşümsel düşünme, yani zamanı kavrama, zaman perspektifi kazanılmaya başlandı. Daha doğrusu kazanılır. Nerede başladık buna? Yine somutta başladık. Burada kazandık. Soyut düşünme artık bir temel beceriye dönüşür. Peki önceki dönemde soyutu kavrayamıyordu çocuk. Ne yapacaktık? Somutlaştıracaktık. Ama burada artık somutlaştırmak zorunda değiliz. Çünkü çocuk soyutu kavruyor. Soyutu soyutla açıklayabilirsiniz. Peki bu noktada değerli arkadaşlarım, bu noktada hipotetik varsayımsal düşünce ortaya çıkar. Peki hipotetik varsayımsal düşünme nedir? Hipotetik varsayımsal düşünme değerli arkadaşlarım, bu önemli. Şuna bir çarpı işareti koyalım. Hipotez geliştirme ya da test etme. Bilimsel düşünme. Koşul cümlesi olmalı. Hipotezler koşul cümleler. S, S cümlesi. Mesela yağmur yağmamış olsaydı ne olurdu? Kadına diyoruz ki erkek olarak dünyaya gelseydin hayatında ne değişirdi? Hipotetik varsayımsal düşünme. Münazara hipotetik düşünme örneği. Münazaranın bir katkısı daha var. Empatiyi de geliştirir. Bunu unutmayın. Empati. Koşul cümleleri. Şayet, eğer, tut ki, bütün bunlar. Birleştirmeci düşünme, kombinasyonel düşünme ortaya çıkar. Bunu analiz etme olarak aklınıza tutun. Peki analiz etmek ne? Bütünü parçalamak. Kenara not olarak yaz. Parçaları birleştiriyorsak sentez, bütünü parçalıyorsak analiz. Birleştirmeci düşünme, bağımlı, bağımsız değişkenleri saptayarak bütünü ne yapmaktır? Parçalamak. Mesela sağlığımızı ne etkiliyor? Tartışınız. Peki sağlık bir sonuç. Sağlığı etkileyen şeyler yaş, cinsiyet, beslenme. İşte analiz yapıyorum. Birleştirmeci düşünme bu. Peki tümden gelim ortaya çıkar. Tümden gelim ne yapıyoruz? Bir akıl yürütme. Bütünden parçaya gelme. Tüm canlılar ölümlüdür. Tümel bir önerme. Ben de bir canlıyım. O halde ben de ölümlüyüm. Bütünden parçaya geliyorum. Soyuttan somuta gelme. Örneğe bakalım mı? Kaymakam olmak için üniversite mezunu olmak gerekir. Bu tüm kaymakamlar için geçerli bir önerme. Peki o halde Kadıköy kaymakamı, ben Kadıköy kaymakamını şu anda bilmiyorum ama akıl yürütüyorum. O halde o da üniversite mezunudur. Bütünde nereye geliyorum bakın, parçaya. Peki Kadıköy kaymakamını tanıdım. Beşiktaş kaymakamını tanıdım. Ümraniye kaymakamını tanıdım. Buradan baktım ki üçü de üniversite mezunu. O halde kaymakam olmak için üniversite mezunu olmak gerekir. Bu tümevarım. Nereden nereye gittiğinize bakın. Analoji ortaya çıkar. Analoji benzerlik üzerinden ilişki kurma. Beyin ceviz gibi.
Nar, hücre gibi. Metabiliş iki şekilde karşımıza çıkar. Öğrenmeyi öğrenme ya da düşünmeyi düşünme. Değil mi? Felsefede daha çok karşımıza çıkan bir düşünme biçimi. Peki en kritik noktaya geldik. Bu nedir? Ergen ben merkezciliği. Hocam buradan soru gelebilir. Kaç tane ben merkezciliğimiz oldu bana söyler misiniz? Kaç tane ben merkezciliği? 2. İşlem öncesi ve ergen ben merkezciliği. Temel fark ne? Nedir temel fark? Bir düşünelim. Temel fark şu: işlem öncesi dönemde empati kuramıyoruz. Burada empati kurabiliyoruz. O halde temel fark empati farkı. Peki hocam ergen empati kurabiliyorsa, ki kuruyor, empati kurabiliyorsa bu durumda soru şu: ergeni ben merkezci yapan şey nedir? İşte 4 tane neden var. Aşırı idealizm. Nedir bu? Her şey enlerde yaşar, düşüncelerini merkeze koyar. Benim düşüncelerim daha değerli. Benim efendim beklentilerim, kanaatlerim daha önemli. Bakın insanların farklı düşündüğünü biliyorum ama ben daha önemliyim. Kimi merkeze koydum? Kendimi. Hayali seyirciler ortaya çıkar. Fiziksel gelişim var burada. Ergenlik döneminde fiziksel gelişimi hatırlayalım. Beden imgesi değişiyordu. Herkes bana bakıyor. Kendini sahnede hissediyor. Kişisel efsane ya da kişisel mitoloji. Farklı olduğuna inanma. Fark. Bakın şuraya yazıyorum. Ben farklıyım. Fark. Mesela anoreksiya olmuş. Anoreksiya olmuş. O nasıl cümle? <laughs> Anoreksiya. Bulimia sendromu yaşıyor. Mesela yardımcı olmak istiyorsunuz. Şöyle diyor. Bu senin bildiğin anoreksiya değil. Ne bu? Bu bana özgü. Sen anlayamazsın. Ben farklıyım. Kastettiğim şey fark düşüncesi. Omnipotent düşünce gücünü abartma. Bana bir şey olmaz. Maske takmam. Ben hasta olmam. Ben efendim uyarıcı madde kullanırım. Neden? Çünkü bana bir şey olmaz. Bunlardan bahsediyorum. İşte bu da omnipotent düşünce. Şimdi değerli arkadaşlarım, Piaget'e ilişkin çerçevemizi nihayetlendirdik. Sırada Vygotsky'nin zihinsel gelişim kuramı var. Kuramlardan gelebilir. Dikkat! Bir kere Vygotsky Marksist, sosyalist bir kuramcı, hatırlayalım. Marksist, Rus, topu topu 36-37 yıl yaşamış bir adam. Uzun yaşamak marifet değil. Piaget'den haberdar, Piaget'yi okumuş ama Piaget Vygotsky'den haberdar değil. Tez antitez gibi düşünebilirsiniz. En önemli şey sosyal çevre. Sosyal sınıflar, hani Türkiye'de pek tartışmadığımız kimlik meselelerinden dolayı hiç gündeme gelmeyen o zengin fark, fakir ayrımı. Peki işbirliği olmadan etkili bir bilişsel gelişim olmaz. En önemli şey işbirliği. Sosyal çevre, sosyal sınıflar, işbirliği. Piaget ne diyordu? Bireysel öğrenme, kalıtım diyordu. İnsan doğduğunda sosyal. Piaget'i anlatırken İşaret etmedim, çok ayrıntı olurdu. Piaget'e göre ise, bakın Piaget'e göre ise insan otistik. Nedir otizm? Asosyal. O halde sosyal miyiz, asosyal miyiz? Piaget'e göre asosyal, Vygotsky'ye göre sosyaliz. Zihinsel gelişim dıştan içe, dış toplum demek. Toplumdan iç birey demek, bireye doğru. O halde tümden gelin. Kenara lütfen küçük bir not olarak yazın. Piaget'de durum tam tersi. Parçadan bütüne doğru. İçten dışa, bireyden topluma. O halde birey mi toplumu oluşturur, toplumu birey oluşturur? Tartışmamız bu. Birey tümüyle serbest bırakılmamalı. Çok doğru, serbest bırakırsan işbirliği yapamazsın. O halde Piaget serbest bırakın, kendisi keşfetsin diyor. Vygotsky tümüyle işbirliği, tümüyle serbest bırakırsan işbirliği yapamazsın diyor. Peki dille düşünce arasındaki ilişki karşılıklıydı, hatırladınız mı? Piaget ne diyordu? Düşünce dili belirler. Bruner ne diyor? Dil düşünceyi belirler. Bu ne diyor? Karşılıklı, mutually. Biz İngilizler öyle diyoruz. Mutually, karşılıklı ilişki var. Karşılıklı etkileşim var. Peki çocuğa içinde bulunduğu dönemin üzerine görevler verilmemeli. Öyle şey olur mu? Görevler verilmeli olacak. Görevler verilmeli olacak. Buradaki lütfen bu yanlış ifade. Bunu düzeltin. Verilmeli. Bir şey söyleyeceğim. Çocuğa içinde bulunduğu dönemin üzerine verilmemelidir diyen Piaget. Verilmeli. Ama zorlanır. Zorlanırsa işbirliği yaparız. Şimdi birazdan anlatacağım bir kavramla da yakınsak gelişim yaparsınız. Hocam Vygotsky'de iki önemli kavram var. Yapı iskelesi, yakınsak gelişim alanı. İkisinin ortak noktası da şu: işbirliği. İşbirliği varsa aklınıza Vygotsky gelecek. Peki işbirliğinde yapı iskelesi de var, işbirliğinde yakınsak gelişim alanı da var. Yakınsak gelişim alanı bizim için çok da önemli bir kavram. Şimdi şöyle hayal etmenizi istiyorum. Çocuğunuz var. Çocuğunuza anne baba olarak siz bisiklet sürme öğreteceksiniz. Bisiklet sürme. İşbirliği var mı? Var. Peki anne baba yardım edebilir mi? Edebilir. Kim çalışıyor? Vygotsky. Peki bu bisiklet sürme sürecinde sizin desteğiniz, bakın dikkat, sizin yönergeleriniz. Yavrum işte bedenini şöyle tut, şimdi daha hızlı pedala bas, şimdi fren yap, şimdi gaza bas. Bütün bunlar sizin yönerge. Bunlar çocuk için yapı iskelesini oluşturacak. Peki bunun sonucunda çocuk artık bisiklet sürebilirse, bakın bu yardım sonucunda çocuk artık bisiklet sürüyorsa, işte o da çocuktaki potansiyelin açığa çıkması, yakınsak gelişim alanı demek, çocuktaki potansiyelin açığa çıkması demek. İşbirliği sonucunda tabii ki.
O halde soru köküne şöyle bakın. Soru kökünde destek veren mi soruluyor, destek alan mı? Destek veren kim olabilir? Anne olabilir, baba olabilir, akran olabilir. Hatta YouTube kanalları olabilir şu anda, değil mi? Bakın YouTube kanalı, kitap olabilir. Bu destek verenler bizim için nedir? Yapı iskelesi. Bu destek sonucunda, bu işbirliği sonucunda bizim yapamadığımız bazı şeyleri yapabilir hale gelmemiz, yeni şeyler öğrenmemiz, yani destek alan, bu destek alan kim? Öğrenene vurgu varsa aklınıza yakınsak gelişim alanı gelecek. İşin kolay kısmı bu. Şimdi 2-3 tane sorumuz var Vygotsky'ye ilişkin. Hangisi Vygotsky'nin kuramı için söylendiğinde yanlış olur? Bilişsel gelişim için öğrenen ile öğreticinin etkileşimi çok önemli. İşbirliği kesinlikle çok önemli. Bilişsel gelişim için bireyin kendi çabası yeterli değildir. İşbirliği vurgusu var. Kesinlikle doğru. Bireysel gelişim dıştan içe, toplumlar arasından toplumun içine doğru. Kesinlikle doğru. Önce toplum bize öğretiyor, zamanla özelleşiyoruz. Dil düşüncenin bir aracıdır. Düşünce dili yönlendirir. Hayır. Dil düşüncenin bir aracıdır. Düşünce dili yönlendirir. Piaget'in efendim bu dil görüşü, düşünce görüşü daha doğrusu. Çocuklar doğduklarında sosyal bir varlık. Evet, kesinlikle doğru. Şöyle bir sorumuz var. Vygotsky'nin bilişsel yaklaşımını örgün eğitime uyarlamaya çalışan bir pedagog hangisini temel alır? Tartışmamız şu, bu tür sorularda şunu sorarız. Yani görev, iş, çocuğun olgunlaşma düzene uygun mu olmalı? Uygun diyorsanız siz Piaget'cisiniz. Üzerinde mi olmalı? Tabii ki üzerinde olmalı. Yani basit örnek, 4 yaşındaki çocuğunuz için kitap alacaksınız. Bu kitap 4 yaş çocuğu kitabı mı olmalı? 5 yaş çocuğu kitabı mı olmalı? Piaget'ciyseniz 4 yaş, Vygotsky 5 yaş der ama zorlanır. O zaman işbirliği yaparsın. Peki bu durumda görevler yaşın üzerinde olmalı. Buna uygun bir seçenek arayacağım. Hangi seçenek acaba? Bir bakalım. Öğrencinin potansiyel gelişim düzeyini harekete geçirmek için dikkat. Öğrencinin karşılaştığı soru ve problemler mevcut düzeyinin bir adım üstünde olmalı. İşte bu beni işbirliğine götürür. Bu da beni yakınsak gelişim alanına götürür. Dikkat. Sorumuz şu. Kezban, gördüğünüz gibi Kezban bisiklet sürüyor. Bu yardım sonucunda bisiklet sürmeye başlaması kimin? Bakın soru köküne bakın. Şimdi 6 yaşındaki Kezban iki tekerlekli bisiklet sürmekte zorlanmakta. Babası, Kezban'la babası işbirliği içinde. Aklınıza kim geldi? Vygotsky. Peki hemen seçeneklere bakıyorum. Yakınsak gelişim bölgesi var. Yapı iskelesi de var. Aa, bu soru zor soru. O halde soru köküne bakacağım.
Öğreteni mi soruyorlar, öğreneni mi? Bakın dikkat. Öğrenciyi mi soruyorlar, öğretmeni mi? Eğer öğrenciyi soruyorlarsa yakınsak gelişim alanı. Öğrenen kim? Kezban. Bakın Kezban'ın bu yardım sonucunda bisiklet sürmeye başlaması. Öğrenen. Peki babayı sormuş olsalardı? Babayı sormuş olsalardı. <laughs> O da yapı iskelesi olacaktı. Şöyle bir sorumuz var. Yukarıdaki durum dikkate alındığında Kadir'in Seher'e yaptık. Yukarı okumaya gerek yok. Kadir'in Seher'e yaptığı katkılar. Allah aşkına. Seher öğrenci. Öğrenen. İşbirliği var mı? Var. Kadir akranı ama öğretici. Peki soru kökünde neye vurgu yapılmış? Kadir'in katkılarını okumama. Ben okumam hocam. Siz efendim siz de okumayın. Çünkü bu sorunun bir mantığı var. Yapı iskelesi. Peki Seher'deki değişim dönüşüm sorulmuş olsaydı işte o takdirde yakınsak gelişim alanına gidecektik. Son çok kısaca madem bu iş efendim artık böyle genel çerçevede kuram bilmekle ilgili buna da temas edelim. Bruner'in bilişsel gelişim kuramı. Hocam Bruner özellikle eskiden ÖYT'de öğretim kuramlarında program geliştirmede çok önemli bir kuramcı. Sarmal öğrenme, buluş yoluyla öğrenme. Biz burada kısaca birkaç noktasına işaret edeceğiz. Bruner'e göre insan yavrusunun özellikleri neler? Doğduğumuzda son derece meraklıyız, ilgi duyarız. Bu da doğuştan bu özelliklerimizi kullanarak ne yapıyoruz? Buluş yoluyla öğreniyoruz. Anne babanın rolü ne? Rehberlik. Peki işbirliği, keşfetme, bunlar insan yavrusunun temel özellikleri. İnsan doğduğunda sosyal, tıpkı Vygotsky gibi, farkında mısınız? Peki en önemli faktör ne? Dil. Dikkat. O halde en önemli faktör olgunlaşma Piaget. En önemli faktör sosyal çevre, sosyal sınıflar, işbirliği Vygotsky. En önemli şey dil Bruner. Peki Bruner'e göre 3 temsil sistemimiz var. Bir şeyi anlamak için 3 temsil sistemi. Bazı yayınlar, hocalar, akademisyenler buna aşama diyor. Ben demiyorum. Çünkü biraz Bruner'i bildiğimi zannediyorum. Buna aşama diyen kişi Bruner'i anlamamıştır. Ama aşama diye de karşınıza çıkabilir. 3 temsil sistemi. Bunlardan birincisi eylemsel 0-3. Yaparak, yaşayarak öğreniyoruz. Piaget'deki karşılığı ne olabilir? Duyu motor. Peki imgesel 3-9. İmge nedir? Resim, görüntü, fotoğraf. Piaget'de karşılığı işlem öncesi dönem. Ama Piaget'den farkı şu. Bakın aşama derseniz aşamaların mantığı şudur. Aşamalar hiyerarşiktir. Biri bitince diğeri başlar. Peki burada biten bir şey yok. Eylemseli biz kullanmaya devam ederken ona bir şey ekleniyor. İmgesel. Yani bu sarmal.
Bu ne demek biliyor musunuz? 6 yaşındaki çocuk hem eylemseli kullanmaya devam eder hem de artık imgeleri kullanır. Yahu böyle aşama olur mu? Ben soyut işlemler dönemindeyim. Şöyle yapabilir miyim? Bugün biraz işlem öncesi dönem takılacağım. <laughs> Eşime şöyle diyorum. Hanım uzak dur, biraz animizm yapacağım. Olacak iş değil. Peki 9 yaşında bunlara bir şey daha eklenir. Sembolik sistem. Sembolik sistemde neyi kastediyoruz? Dil, formüller, notalar. Dil deyince de aklınıza deyimler gelmeli, atasözleri gelmeli. Peki Piaget'in hangi döneminde bunları kavrayabiliyorduk? Soyut işlemler dönemi. Yani Piaget'de karşılığı gördüğünüz gibi böyle ortaya konulabilir ama bunların mantıkları farklı. Bunları birbirine benzeştirebilirsiniz. Peki bir doktor üçünü de kullanır. Nasıl? Mesela hastasına doktor der ki hikayen ne? Şikayetin ne? Efendim hasta da konuşmaya başlar. Konuşmak hangisi? Sembolik sistem. Ama bir doktor buna dayanarak teşhis koyamaz. Hastanın nabzına bakar. Tansiyonunu ölçer. Efendim kalbini, ritmini vesaire dinler. Bu ne? Eylemsel. Yetmez. Akciğerinin röntgenine ihtiyacım var. Bu ne? İmge. Hatta Bruner şöyle der. Öğretmenler ders anlatırken bu eylem sistemlerinin sırasına göre ders anlatmalı. Önce çocuğu dağlara götürün. Mesela dağ konusunu işleyecekseniz dağlara götürün. Çocuk dağları bir görsün. Eylemsel. Dağları görünce zihninde bir dağ imgesi oluşur. İmgesel, hatta fotoğraf çekebilir, video çekebilir. Peki en sonunda da artık sınıfa gelip dağ nedir? Dağlar kaç türlüdür? Oluşum süreçleri hakkında bilgi verirsiniz. Bu da sembolik. Gördüğünüz gibi bir yetişkin üçünü de ne yapıyor? Kullanıyor. İşin mantığı budur. Değerli arkadaşlarım, bilişsel gelişim kuramlarını 3 videoda özetlemeye çalıştım. Çok ayrıntıya girmedim ama çok genelde anlatmadım. Yani bir fikrimiz olsun diye önemli ölçüde bir çerçeve ortaya koyduğumuzu zannediyorum. Aklınıza takılanlar olur. Lütfen sosyal medya hesaplarından bana ulaşabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda dil gelişim kuramları, ahlak gelişim kuramlarına kısaca başlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.